Çocuk evlendi, sıfır İngilizce ile üstüne şu an green card'ını aldı. Yani Amerika'da artık yasal bir göçmen haline geldi. Hatta bundan 3-4 yıl sonra Amerikan vatandaşlığı yani pasaportu eline alacak. Amerika'da her şey mümkün. Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Amerika'ya geldiğinizde İngilizce bilmeden nasıl çalışabilirsiniz bunu anlatacağım. Daha önce bu videoya benzer bir video daha çekmiştim. Fakat sizler bana yeni güncel sorular sordukça ve ben de Amerika'da her geçen gün yeni bir şeyler öğrenip kendimi bildiklerimi ve kendimi güncelledikçe sizlere aktarmam gereken daha güzel şeylerin olduğunu keşfediyorum ve bundan dolayı da bu videonun devamını çekme kararı aldım arkadaşlar. Bu videodan sonra ise asıl olan gelecek videoya hazırlık yapıyorum. Gelecek videoda ise sizlere Amerika'da İngilizce bilmeden ne tarz işler yapabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler dostlarım. Arkadaşlar şu anda Millennium Park'ın içerisindeyim. Chicago'nun en ünlü parklarından bir tanesi. Hatta en ünlüsü bile diyebilirim. Arkamda bakın şöyle bir yapısal sanat var. Size bu videoda dostlarım özellikle hiç lafı uzatmadan Amerika'ya geldiğinizde sıfır İngilizceniz var diyelim. Hiç İngilizce bilmiyorsunuz. Ne işler yapabilirsiniz? Nasıl çalışabilirsiniz? Amerika'ya geldiğinizde çalışabilir misiniz? Para kazanabilir misiniz? Bundan bahsedeceğim. Eğer sen Amerika'ya geldiğinde tamamen kendine odaklanmaz ve sürekli dış etken çevrenin baskısı altında kalırsan arkadaşım maalesef ki Amerika senin için çok çok daha zor bir hale gelecektir. Şimdi sen zaten bir dezavantaja sahipsin. Sen İngilizce bilmiyorsun. Bundan dolayı senin 100.000 kat daha fazla çalışman gerekiyor. 100.000 kat daha fazla her şeye açık olman gerekiyor. Örnek veriyorum. Sana bir iş sunulduğunda sen o işi ben yapmam diyemezsin. Çünkü senin öyle bir şansın yok. Ben o işi yapmam, ben o işe gitmem, ben o işi beğenmedim, ben o işte para kazanamadım. Bunları yapmayacaksın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar daha önceki geçmiş videolarımda da ben de bulaşık yıkadım, işte boya yaptım, duvar kağıdı yaptım, işte yer temizledim, ev temizliğine gittim, kar kürüdüm, duvar odun kestim, baltaladım, kutu taşıdım. Abi aklınıza ne gelirse, aklınıza ne gelirse garsonluğundan basırlığına, dishwasherlığından ev temizleyicisine varana kadar her türlü işi yaptım arkadaşlar. Hatta Amerika'ya ilk geldiğimdeki işim bir su parkında çocukların başında onlara göz kulak olmaktı. Onu bile yaptım arkadaşlar. O yüzden sizin Amerika'ya geldiğinizde iş seçme gibi bir şansınız yok. Work and Travel'la geldin, onunla geldin, bununla geldin. Her neyle gelirsen gel kardeşim. Burada benim bu yaşamış olduğum, çekmiş olduğum bazı işte iş türlerini, bunların hepsini göreceksiniz. Bunların hepsini atlatacaksınız. Ama pes etmediğiniz zaman anlayacaksınız ki Amerika asıl işte şimdi başlıyor Amerika'daki macera. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Özellikle sizi motive etmesi gereken cümle bence şu olmalı. Yani ben de kendim bu düşünceyle motive oluyorum. Şu anda Türkiye'ye gitseniz mesela, şu anda Türkiye'de olsanız ne kazanacaksınız? Yani Türkiye'de şu an ne yapabileceksiniz? Amerika'da olsaydınız ne yapabilirdiniz? Veya herhangi bir ülkede olsaydınız ne yapabilirdiniz? Bunları bir küçük küçük kağıtlara not alın. Bir karşılaştırma yapın. Hangisinde negatif Yön daha çok varsa onu eleyin. Hangisinde dezavantajınız varsa eleyin. Hangisinde avantajınız çok üstteyse onu tutun ve arkadaşlar ona odaklanın kesinlikle. Şimdi dostlarım, ben de Amerika'ya ilk geldiğim zamanlar gerçekten İngilizce konusunda çok zorlanıyordum. İngilizce bilmemek Amerika'ya veya herhangi bir ülkeye gitmenin en büyük problemlerinden bir tanesi. Yani Amerika'ya geliyorsun ama İngilizce bilmiyorsun. Bu çok kötü bir şey. Yani düşünün arkadaşlar, uçaktan indiniz ve İngilizce bilmediğiniz için o kadar çok zorlanıyorsunuz ki ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Amerika'da akrabanız yok. Örnek veriyorum benim. Benim de bir kuzenim, bir akrabam yok. Yani hatta Amerika'da kuzeni olmayan bir tek ben kaldım galiba. Herkesin kuzeni var neredeyse. Şimdi dostlarım şöyle bir durum var. Size yardım edecek kimse yok. Siz de İngilizce bilmiyorsunuz. Hatta benim kadar bildiğimi de bilmiyorsunuz. Ben o ilk geldiğimde en azından bir adres sorabiliyordum. Nereye gideceğimi bulabiliyordum yani. O kadar da bilmiyorsun hadi. Ne yapacaksın? Mecbur öğrenmeye çalışacaksın. Ama şöyle de bir durumum var. Kesinlikle bu ülkeden vaz da geçmemen gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki durumun çok kötü. Ekonomik durumun çok kötü. Psikolojik durumun çok kötü. Şu anda her şeyi görüyoruz. Daha da her şey kötüye gidiyor. Böyle bir durumda o zaman bir yeri seçmen gerekiyor. Bir fırsat maliyeti yaratın arkadaşlar. Bir fırsat maliyeti yaratmanız gerekiyor. Sizin için en uygun olanı seçmeli ve o yönde ilerlemelisiniz arkadaşlar kesinlikle. Çünkü olduğunuz yerde sürekli farklı farklı düşüncelerde olup farklı farklı düşüncelerin içerisinde durursanız bu sefer cepten yemeye başlarsınız. Ben ilk geldiğimde başıma şöyle bir olay gelmişti Work and Travel zamanında. İş yerime gittim. İş yerimde ilk böyle daha yeni gelmişim. Elimde bavulum, çantam. Bir tane kadın buldum. O kadın bana dedi ki işte hani niye geldin, kimsin falan tarzında. Dedim ki ben de J1 öğrencisiyim. Bu sene sizinle çalışacağım ama böyle kem küm söylüyorum. Yani İngilizce hiç yok yani gerçekten. Ondan sonra o da dedi ki bekle dedi, telefonla birini arayacağım. O aradığı kişi de benim patronumdu. Aradı. Ben dedi böyle bir çocuk tanımıyorum falan diyor. Ben de elimdeki DS belgesini gösterdim ki hani DS belgesinde yazıyor. Şirketin ismi ve patronun ismi yazıyor. Evet diyor, sen bizimle çalışacakmışsın falan diyor. Neyse oradan ismimi aradılar, buldular, çıkardılar falan. Her neyse bir tane daha kız geldi. Bu kıza dedi ki işte dedi biraz bekle, seni dedi birazdan seni konaklamana götüreceğiz dedi. Tamam dedim. Daha sonra o kız tekrar geldi bana dedi ki işte dedi şurada bir adres var, o adrese git. Hemen dedi 2000 yan tarafta. Tabii ben anlamıyorum bunu. Elime bir tane kağıda yazdı verdi yani. Hatta ben İngilizce bilmediğim için ben söyleyeyim. Dedim ki kağıda yazar mısın? Ondan sonra kız benim için kağıda yaz. Bu arada telefondan da çeviri yapmaya çalışıyorum. Ama önceden çevrim içi sözlüğü indirdim. Çünkü internetim yoktu. Orada internete bağlanmaya çalıştım falan, olmadı yani. Bir şeyler karıştı orada. Daha sonra bu kız dedi ki işte de şuraya gitmen gerekiyor. Oraya gittim, 512 Main Street. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Cape Cod bölgesinde 512 Main Street. Oraya gittim. Bu sefer de oradakiler bana böyle bir bakıyorlar. Bu sefer durumu bir de onlara izah etmek gerekiyor. Ondan sonra bu arada o gittiğim yeri de ilk başta bulamadım. Sonra geri geldim. Oradan bir kız beni götürdü. Bulamadım yani. Elimde bavul, çanta yine bir gidiyorum, bir geliyorum, bir gidiyorum, bir geliyorum. Bana o kadar çok zor geliyor ki. Bir de bavulumun da sapı kopmuştu. Böyle elimde taşıyordum. Çok zorlanıyordum bayağı. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra patron geldi. İşte dedi benim adım Joe falan, elini uzattı. Böyle tam bir paralı godoman ayılar derler ya. Tam bir öyle adam gerçekten yani. Zaten kendisi de Amerikalı değildi, Bulgardı. Evet arkadaşlar, daha sonra işte bizle çalışacaksın falan bir şeyler söyledi. Ama dedi şimdi doğum günü partim var. Burada otur. İşte biz dedi seni birazdan konaklamana götüreceğiz. Ben de tamam dedim. Hani ne diyeyim, Yani ne diyebilirim ki? Oturdum oraya arkadaşlar, baktım böyle ızgaralar, mangallar yanıyor, pastalar kesiliyor falan. Artık yani ben zaten yoldan gelmişim. Öncelikle Kolombiya'ya gitmişim Türkiye'den 13, 12, 14 saat uçarak. Sonra Kolombiya'dan New York'a gelmişim. New York'tan Boston'a gelmişim. Boston'dan Cape Cod bölgesine gelmişim. Bu adamlar benimle ilgilenmiyor. İngilizcem de olmadığı için şunu diyemiyorum ki ya kardeşim ben Amerika'ya yeni geldim. O kadar yoldan geldim. İnsan bir benim konaklamamı vermez mi? Hani ben yoruldum, dinlenmem lazım falan, bunları diyemiyorsun. Böyle bir durumda da arkadaşlar ne oluyor? Kendini kötü hissediyorsun. Diyorsun ki Allah'ım ben ne yapacağım? Hani tamam iyi hoş güzel bir yol seçtik. Hayalim bu benim de ama geldim. Şimdi ben ne yapacağım diyorsun ya. Ne yapacağım yani? Böyle bir durum oldu arkadaşlar. En sonunda artık dedim ki o kız, bir tane kız geldi benim yanıma, dedi ki aç mısın? İşte hani sana da bir şeyler yapalım. Ben dedim ki ben aç değilim. Translate yaptım, dedim ki beni konaklamama götürür müsünüz hani? Kız dedi tamam hadi gidelim konaklamana dedi. Beni konaklamaya götürdü. Yani aslında orada boşu boşuna bekliyormuşum. İngilizcem olsaydı mesela konuşup aslında daha öncesinde ben kendimi götürebilirdim. Bu benim yaşadığım bir problemdi arkadaşlar. İngilizce bilmiyorsanız bunun gibi problemler yaşarsınız kesinlikle işte. Bunun gibi bir çok daha fazla problemim var aslında. Hepsini tek tek size ilerleyen zamanlarda anlatırım. Şimdi dostlarım ben size bu videoda asıl göstermek istediğim şeyler, size söylemek istediğim konular şunlar. Eğer Amerika'ya geldiğinizde gerçekten sıfır İngilizceniz varsa ama bir şekilde geldiyseniz, ki arkadaşlar şöyle de bir durum var. Vize mülakatını herhangi bir göçmen olmayan vize türünde, örnek veriyorum Work and Travel. Ben Work and Travel'a geldiğim için onun üzerinden örnek vereyim yine. Work and Travel görüşmesinde, vize görüşmesinde zaten sizin de İngilizce vize görüşmesine girmenizi istiyorlar. Yani siz vize görüşmesine gittiğinizde İngilizce bir mülakat yapıyorsunuz. Eğer o kadar İngilizce bilmiyorsanız zaten vizeyi geçemezsiniz arkadaşlar. En azından bir tık seviye İngilizce bilmeniz gerekiyor. Yani ben de mesela Kolombiya'ya gittiğimde bütün arkadaşlarım 1 dakika içinde vize alırken ben 20 dakika boyunca soru sordular bana. Sürekli soru sordular hiç durmadan. Bütün arkadaşlarıma 3 soru sordular, 1 soru sordular. Bana 10 tane yakın soru sordular. Ondan sonra hani ben demek ki o sorulara cevap verebildim. Demek ki ben İngilizce biliyormuşum. Biliyormuşum yani. İngilizce biliyormuşum ki o sorulara cevap verdim ve geçtim mülakatı. Amerika'ya gelmek için zaten bir nevi biraz İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Hatta şu anda günümüzde Amerika'ya gelip sıfır İngilizce bilen ben biriyle karşılaşmadım şu ana kadar Türklerden arkadaşlar. Ama adam en azından şunu diyebiliyor, yani ismini söyleyebiliyor, soyadını söyleyebiliyor. Hatta size bir örnek vermek istiyorum. Ben ilk geldiğimde arkadaşlar Amerika'ya bir arkadaşımla birlikte geldim. Ben bu arkadaşla Kolombiya'da muhabbeti kestim ama Kolombiya'dayken vize mülakatında şunu söylediğini hatırlıyorum arkadaşlar. Vize memuru buna sordu, işte soru soruyor. Bu da dedi ki I'm so expensive, I'm very expensive dedi. Yani cümlede şunu demek istiyordu aslında. I'm so excited. Bunu diyecekti ve orada ben şu an çok heyecanlıyım, kusura bakmayın tarzında bir şey diyecekti. Ama o dedi ki I'm sorry, I'm very expensive. Yani ben özür dilerim, çok pahalıyım diye böyle bir cümle kuran çok saçma. Zaten vize mülakatını yapan memur da ona gülmüştü. Ve memurun gülümsemesinden sonra ama onayını aldı arkadaşlar, yani onay aldı. O çocuk benimle birlikte aynı gün Amerika'ya girdi. New York JF Kennedy Havalimanı'na.
Orada da gümrükte size soruyorlar işte Amerika'ya neden geldin? İşte what is your purpose of visit gibi sorular soruyorlar. Çok basit kelimeler aslında. Ve orada arkadaşlar işte siz tekrar Amerika'ya neden geldiğinizi anlatıyorsunuz. Yani oradan çok fazla geri dönen yok. Hani sizi şüpheli bulmadığı sürece geri göndermiyorlar. Sıkıntı yok. Veya üstünüzde herhangi bir yasaklı madde bir şey taşımadığınız sürece, illegal bir suça girmediğiniz sürece sizi kesinlikle Amerika'dan geri çevirmiyorlar arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Sizi sınırdaki kapı gümrük memurunun çevirme gibi durumu var mı? Tabii ki de var. Yani bu %2, %3 sizi geride gönderebilirler. Bu arkadaşım arkadaşlar New York'a geldi. New York'ta işte indi ve work and travel yapmak için work and travel yapacağı yere gitti. Work and travel sezonu tamamladıktan sonra Amerika içerisinde bu sıfır İngilizce ile gelen arkadaş. Sıfır İngilizce ile gelen arkadaş. Bulaşık yıkadı, garsonluk yaptı, bir yerlerde çalıştı aynı benim gibi. Ve daha sonra da şu anda evli arkadaşlar ve green card'ını da aldı arkadaş. Amerikalı biriyle evlendi. Yani inanamazsınız ama çocuk evlendi sıfır İngilizce ile, üstüne şu an green card'ını aldı. Yani Amerika'da artık yasal bir göçmen haline geldi. Hatta bundan 3-4 yıl sonra Amerikan vatandaşlığı yani pasaportu eline alacak. Yani size bu hikayeyi neden anlatıyorum? Öncelikle bunu söyleyeyim. Amerika'da her şey mümkün. Bakın burada %100 İngilizce bilen adam da %0 İngilizce bilen adam da neredeyse bazı konularda ortak şanslara sahip, ortak noktalara sahip. Neden öyle? Örnek veriyorum, sizin burada ben mesela şunu da gördüm. %100 İngilizceye sahip olan adam evlenemiyor burada. Evlilik biliyorsunuz ki Amerika'da en kolay vatandaşlığa giden yoldur. Bunun üzerinden bilerek örnek veriyorum. Ama %0 İngilizceye sahip ve ben çok pahalıyım diye kendisini İngilizce telaffuz ederken bile hani komik duruma düşüren bir arkadaş burada evlenip vatandaşlığını alabiliyor. Yani buradan siz şunu çıkarmalısınız arkadaşlar. Ya ben Amerika'ya gideceğim ama benim İngilizcem yok. Ben ne yapacağım orada? Ondan sonra ben orada ölürüm. Ben orada sokaklarda kalırım, çürürüm. Bana kimse bakmaz. Böyle negatif düşünmeyin dostlarım kesinlikle. Buraya geldiğinizde her şeyi tek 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 hallediyorsunuz. Evet, son zamanlarda bana ısrarla abi ben Amerika'ya geleceğim ama bana iş konusunda yardım eder misin? Dil konusunda benim hiçbir dilim yok. Yani ben bilmiyorum. Sadece adımı soyadımı söyleyebiliyorum. İşte vizemi aldım. Lütfen bana yardım et gibi DM'den, Instagram'dan, yorumlardan, her yerden bana böyle bir mesaj yağıyor arkadaşlar. Size işte bahsetmek istediğim birkaç tane iş tipi var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Hem bunları örnekleriyle size anlatacağım. Hem de bir sonraki videoda sizlere kendim de birkaç tane iş yaparak İngilizce hiç konuşmadan işleri tek tek göstereceğim arkadaşlar. Örneğin bakın şu an mesela arkamda bir orkestra müzik çalıyor. Bu arkadaş İngilizce bilmese de burada herhangi bir yani enstrüman çalarak çok rahat bir şekilde para kazanabilir. Arkadaşlar Chicago inanılmaz turistik bir yer ve bu turistik bölgenin avantajını bu şekilde insanlar her şekilde her yönden kullanıyorlar. İşte İngilizce bilmeyen adam eline bir tane keman alıyor. Mesela ben geçen sene Cape Cod bölgesinde de görmüştüm bunu. O abimiz bir tane keman almış eline. İngilizce bilmiyor. Kendisi İspanya'dan gelmiş. Sıfır İngilizce biliyor. Sadece İspanyolca biliyordu.
Ve önüne de İngilizce bilmiyorum ve 3 tane çocuğa bakıyorum, lütfen yardım edin gibi bir pankart asmış ve keman çalıyor. Ben mesela o abimizi gördüğümde DoorDash'ten bir tane yemek almıştı. Pepperonili pizza. Hatta Instagram'da Reels'lerde o video mevcut. Pepperoni pizza, o arkadaşa o pizzayı vermiştim hani yemek yesin en azından diye. Çünkü başka elimden bir yardım gelmiyordu. Ben de hani çalışıyordum, para kazanıyordum. Para bağışında bulunamazdım. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, mesela şu anda arkamda bir orkestra müzik çalıyor yani. Onlar da aynı şekilde İngilizce bilmeden çok rahat bir şekilde para kazanabiliyorlar. Hatta birazdan onların olduğu yere sizi götüreceğim. Belki önlerinde para atılan yerde bayağı para birikmiştir. Biraz aslında onlar birazdan bitirmişti. Yeniden başladılar. Şu anda yeni başladı. Çok belki paralar olmayabilir. Ama yine de ben size göstereceğim. Yani demek istediğim şu. Amerika'ya gelmeden yeteneklerinizi geliştirin. Örneğin senin birazcık gitar çalma yeteneğin vardır. Onu geliştir kardeşim buraya gelmeden önce. Çünkü burada gitar çalmak herhangi bir yerde herhangi bir kapı açabilir sana. Örnek veriyorum, sen sokakta gitar çalıyorsun, çok güzel gitar çalıyorsun ve birazcık da günlük işte para kazanıyorsun. İngilizcen yok, başka işlerde çalışamıyorsun. Sonra Social Security Number'ın yok, kaçak çalışmak durumundasın. Ve bu tarz dezavantajları gitar çalarak ortadan yok edebilirsin. Yani elimine edebilirsin. Bu sayede arkadaşım para kazanabilirsin. O parayla birlikte ilerleyen zamanlarda daha farklı işlere, daha farklı ticari atılımlara açılarak Amerika'da kalıcı olmanın yollarını tek tek bulabilirsin. Önemli olan burada arkadaşlar paranın değeri değil ama şunu unutmayın ki para bir araçtır ve o kadar kuvvetli bir araç ki bütün kapıları açabiliyor. Şimdi bunun yanı sıra şimdi İngilizcen yok, evet, başka ne iş yapabilirsin? Kesinlikle illa abi diyorsun ki ben gitar çalmayı bilmiyorum, ben piyano da çalamam. Benim çünkü böyle bir yeteneğim yok. Senin ne yeteneğin var? Sen babanın yanında bunca zaman, yani bu bizim ülkemizde çok fazla arkadaşlar biliyorsunuz. Hatta şu anda üniversitede mezun olan arkadaşlarım bile maalesef ki bunu söylerken yutkunamıyorum yani ama inşaatlarda gidip inşaatlarda sürünüyorlar. Ben de aynı durumda olacaktım. O yüzden zaten Amerika'ya geldim. Ben de Necmettin Erbakan Üniversitesi Ulaştırma Lojistik Yönetimi 4. sınıfta Amerika'ya geldim ve okulumdan 4. sınıfta mezun olarak geldim. Bunu da Amerika'ya gelmeden ayarlamıştım. Uzaktan mezun oldum. Yani mezun olmam biliyordum ki bana hiçbir şey katmayacaktı. O diplomayla ben hiçbir şey Türkiye'de şu an yapamayacaktım. Çünkü Türkiye'nin bütün durumunu hepimiz şu an biliyoruz. Maalesef ki bu tarz arkadaşlar şu an çok fazla. Ben de zamanında böyleydim ve babamın yanında sürekli inşaata gidiyordum. Her gün inşaatlara gidiyordum. Çocukluğumdan beri her türlü işi yapıyordum arkadaşlar. Bakın illa buraya geldiğinizde hepimizin arabası iyi olmayabilir. Hepimizin evi olmayabilir. Hepimiz bir böyle ünlü birisi olmayabiliriz. Hepimizin cebinde dolarlar böyle taşmak zorunda değil arkadaşlar. Ama hepimiz burada çok rahat bir hayat yaşayabiliriz. Ortak noktamızın bu olması lazım. Adam Meksika'dan gelmiş. Hiçbir şekilde İngilizce bilmiyor. Böyle bir şey söylüyorsun. Sadece şu arkadaşlar gösteriyorsun. Yani bundan, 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 bundan. Hani şundan ver, bundan. Adam sürekli şöyle yapıyor. Size sürekli bundan koyun mu? Bundan koyun mu? Yani eliyle gösteriyor. Siz yes, okay, bundan, bundan, bundan diye siz istiyorsunuz. Yani adamın yapmış olduğu hiçbir şey yok.
Adam hiçbir şekilde İngilizce konuşmadan akşama kadar işte 200-300 dolarını cebine koyup evine gidiyor. Bu kadar basit yani. Bunun yanı sıra farklı farklı işler de yapabilirsiniz yine. İlla bir o şekilde çalışıyorsanız. Örnek veriyorum. Bunun gibi birçok fazla insan var. Starbucks'a giriyorum, kahve alacağım. Kadın böyle bakıyor. İngilizce bilmiyor ki. Yani Starbucks'a neden koydunuz onu ben anlamadım. Yani Starbucks'a İngilizce bilmeyen birini koymuşlar ve yani böyle kalabalık bir şehirde İngilizce bilmeden çalışabiliyor. Demek ki o oranın yükünü kaldırabiliyor. Demek ki o kadın orada kahve yapabiliyor. Çünkü İngilizce bilmenize şundan dolayı gerek yok. Orada kahvelerde yazıyor mesela işte. Bir kere alıştığınızda siz onlara gösterdikleri zaman hiç İngilizce bilmeden çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Burada video çekerken hemen böyle Instagram'dan da takipçim olan Efe ile karşılaştık. Efe geldi yanıma. Kendisi Green Card'la yeni gelmiş. Öncelikle hoş geldin diyorum Efe.
Merhabalar, hoş bulduk.
Green Card'la Chicago'ya gelmiş. Neden Chicago?
Valla burası böyle hem büyük şehir hem de daha yaşanabilir, hem fiyat olarak, efektif olarak hani daha böyle uygun olacağını düşündüm ekonomik olarak da.
Evet.
Çünkü biz yeni başlayanlar bu anlamda biraz zorluk çekeceğiz yani.
Evet.
Bu yüzden uygun bir şehir olarak gördüm burayı.
Şöyle çekelim gel. Yani diyorsun ki yani Chicago biraz daha benim açımdan daha iyi olacağını düşündüm. O yüzden geldim.
Evet, hem büyük şehir hem böyle bir sürü imkanları olan bir şehir araştırdığıma göre.
Evet.
O yüzden de avantajlı geldi. Ben buraya geldim.
Şimdi bizim videomuzun konusu bugün şu aslında. İngilizce bilmeden Amerika'da çalışmak. Ben de şunu merak ediyorum. Şimdi sen gelmişsin Chicago'ya, yeni geldin.
Evet.
Green Card'lı olarak. Bir de şimdi Efe bizden arkadaşlar 1 milyar adım önde. Çünkü Green Card'lı gelmiş. Gerçekten kendisi çok şanslı. Öncelikle tebrik ederim. Şöyle söyleyeyim. Yani İngilizce durumun nasıl ve geldiğinde nasıldı ya da şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Gelmeden önce diyor muydun ya ben İngilizce hani biliyorum veya bilmiyorum gibi düşünüyor muydun?
Evet. Öncelikle teşekkür ederim. Ya şöyle, ben buraya ilk geldiğimde ya diyordum ki ya benim İngilizcem zaten iyi. Ben bu işleri her türlü kotarım, bir şekilde bir şeyler yaparım burada. Ama buraya geldiğim zaman bir görüyorsun çeşitli aksanlar var. İnsanlar soğuk ağzıyla konuşuyor vesaire ve senin özgüvenin de kırılıyor. Bazen çok basit yani böyle belki ilkokulda, ilk sınıfta öğrendiğin ilk kelimeler olsa dahi anlayamayabiliyorsun. Ve çok basit. Gidiyorum ben böyle mesela McDonald's'a, Burger King'e bir yerden bir şeyler isteyeceğim, başlayacağım. Onu bile yapamıyorum. <laughs> Çünkü ya heyecanlanıyorsun, korkuyorsun, çekiniyorsun.
İngilizce biliyor muydun gelmeden önce?
Ama evet, yani benim İngilizcem iş hayatında kullandığım için iyi olarak biliyordum ve çevremden de hep böyle olumlu şeyler. Ya Efe zaten senin İngilizcen güzel, sen zaten bu işi çevirirsin vesaire gibi şeyler alıyordum. Ama buraya geldiğimde şu an mesela bir iş başvurusuna falan başvururken bile çekiniyorum. Ya ben bu işi yapabilir miyim? İletişim kurabilir miyim? Birisine bir şey sorabilir miyim? Doğru cevabı alabilir miyim? Anlayabilir miyim diye çok zorluklarını yaşıyorum yani.
Peki mesela bir olay yaşadın mı şu ana geldiğin kadar? Kaç gün oldu geleli?
Valla daha bugün 6. günüm aslında. Çok çok yeniyim.
Evet.
Ama yavaş yavaş işte kırmaya başlıyorum.
6 günde bir şey yaşadın mı? Mesela 6 gün içerisinde bir olay yaşadın mı? Mesela İngilizcenin yetmediği bir durum.
Ya yaşadım mesela, bir şey sordum, cash para vereceğim. Adam bana bir şey diyor ve ben anlamıyorum. <laughs> Yani bakıyorum Adama böyle hakikaten böyle saf saf adamın yüzüne bakıyorum. Kendimi de kötü hissediyorum. Adam en sonunda sinirlendi. Tane tane söyledi ki "Give me the money." Aslında dediği şey bu. Bu kadar basit bir şey. Ve ben bunu yani 10 dakika boyunca anlamadım ve hem adama hem kendime eziyet yaptım ya.
Evet ya, olabiliyor işte bunlar ama alışacaksın. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aslında konumuzla alakalı çok da güzel denk geldi. Efe de burada Millennium Park'ta olduğumuz için burada hemen şöyle göstereyim. Fasulyeyi ziyarete gelmiş. Her Chicago'ya gelen bu fasulye bir geliyor zaten özellikle.
E tabii görmeden olmaz ya. Bir daha ne zaman geleceğiz?
De aynen. Efe de artık Chicago'lu. Belki ilerleyen zamanlarda kendisiyle yine görüşürüz ve video çekeriz. Belki Green Card'ın avantajlarından bahsederiz birlikte. Belki de ev arkadaşım da olabilir kendisi. Bilmiyoruz arkadaşlar. Efe şimdiden teşekkür ediyoruz. Hoş geldin kanka tekrardan Chicago'ya.
Hoş bulduk. Ben de çok teşekkür ederim kanalına konuk ettiğin için.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah, ne demek. Görmüş olduğunuz gibi Ufuk kardeşimiz de yeni gelmiş ve bana gelir gelmez hemen yaşadığı İngilizceden dolayı kaynaklı sıkıntılardan bahsetti. Yani tam da konumuzun üzerine geldi. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen mesela size şöyle bir örnek de vermek istiyorum. Amerika içerisinde İngilizce bilmeden çok rahat para kazanan arkadaşlar var. Mesela hatta evden hiç çıkmadan para kazanan arkadaşlar. Bunlar kimler? Arkadaşlar, Amerika'da öyle bir kapitalist sistem var ki her türlü, her kapıdan, her yerden pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Mesela şu tarz işi yapan arkadaşlarım var. Hiç evden çıkmadan binlerce dolar para kazanabiliyorlar. Bankaların promosyonlarını topluyorlar. Yani ne demek istiyorum? Şimdi siz buraya geldiniz ve burada bankalardan hesap açtınız. Bu bankalar size diyor ki işte diyor yanına diyor 4-5 arkadaş da eklersen sana 500 dolar vereceğim. İşte diyor ki mesela yanına diyor birkaç arkadaş daha bul. Onlar sayesinde onlar refer açtıkça, yani referans oluyorsunuz onlara. O sayede onlar hesap açtıkça size de para geliyor. Onun haricinde mesela DoorDash, işte Grubhub gibi, Uber gibi uygulamalarda da hesap açtırdığınızda, başkalarına referans olduğunuzda da oradan da size çok yüklü paralar geliyor. Mesela kişi başı yaklaşık olarak 900 dolar, 750 dolar, 800 dolar gibi paralar geliyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel paralar. 10 kişiye referans olduğunuzda 900 dolardan 9000 dolar gibi bir para yapıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki yani inanılmaz bir para gerçekten. O yüzden kesinlikle her işi şey yapmayın. Bir örnek daha göstereceğim şimdi size. Onun için şu anda caddeye indim. Eğer bulabilirsem eğer göstereceğim. Mesela hemen şöyle bir tane buldum. Göstereyim. Taksinin üzerindeki referans reklam tabelasını görüyor musunuz? Referansların yanı sıra bir de taksilerin üzerinde burada Uber yaparken Uber hesabınıza bağlattırabiliyorsunuz. Reklam panoları koydurabiliyorsunuz. Bunun da yine Instagram'da Reels şeklinde videosu var arkadaşlar. Hatta burada da kanalda da mevcut. Taksilerin üzerine koydukları reklam ve arabaların üzerine yapıştırılan yapıştırmalardan da para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın size bahsetmiş olduğum reklam panosu böyle bir şey işte. Görmüş olduğunuz gibi bir tane arkadaşım var tanıdığım, Furkan ismi, hatta buradan ona da selam olsun. O arkadaşım mesela arabasının üzerine bir tane reklam panosu koydurttu. Ondan yaklaşık olarak elde hatırlamıyorum tam olarak ama bildiğim kadarıyla ayda 500 dolar. Arabasının üzerine yapıştırtmış olduğu yapıştırmalardan ise aylık 300 dolar. Toplamda da 800 ile 750 dolar arasında bir para kazanıyor diye biliyorum. Yani bu da mesela Amerika'da onun ev kirasına ya da arabasının taksidine gibi tutarları ortadan kaldırıyor. Bu sayede giderlerini minimuma indirmiş oluyor. Yani çok güzel bir şey değil mi hani? Giderlerinizi böyle pasif gelirlerle ortadan yok ederek cebinize maksimum şekilde Cebinize para girmesini sağlıyorsunuz. Bunlar gerçekten çok önemli konular aslında. Çünkü minik minik Amerika'da tutarlar arkadaşlar, minik minik giderler sizin çok fazla para kaybetmenize neden oluyor. Bunları ay sonunda topladığınızda bir bakıyorsunuz, oha diyorsun ya, inanılmaz şekilde para ödemişim. Mesela şimdi size bir örnek göstereceğim. Bakın şu anda Chicago'da normal bir caddenin ortasındayım ve şu arkamda görmüş olduğunuz 7 Day Parking yazıyor. Bu parking olan yerlere bakın, mesela şu an ablamız giriyor buraya, park edecek arabasını. Sadece buraya park edebilirsiniz. Mesela şu kırmızı tabeladan sonrasına park edemiyorsunuz. Buraya park ettiğinizde de burada yazan kodu arkadaşlar, yani buradaki kodu telefonunuzda bir uygulama var, Park of Chicago diye. O uygulamayı indiriyorsunuz ve o uygulamanın içerisinde buradaki kodu girerek, arabanızın plakasını girerek ödeme yapıyorsunuz. Ne ödemesi yapıyorsunuz? Park ödemesi yapıyorsunuz. Saatlik ücret. Bakın mesela ablanın elinde şu an telefonda, elinde hatta göstereyim size. Bakın elinde şu an telefonla ödeme yapıyor arkadaşlar. Yani tam olarak buraya arabasını park edebilmek için şu an burada ödeme yaptı. Şimdi bunu size neden gösterdim? Arabanızı park ettiğinizde 5 dolar, 10 dolar, saatlik 20 dolar, bazen işte 2 saatlik 40 dolar para ödüyorsunuz ve bazen işte 1 dakikalık, 2 dakikalık bir yere girmek istiyorsunuz ve 2 dakika içerisinde buraya ödemeniz gerekiyor. Çünkü burada sürekli polisler devriye atıyor arkadaşlar ve onların bir uygulaması var. Uygulama içerisinde kontrol ediyor. Aa diyor, bu araba yok. Hemen o arabaya ceza yapıştırıyor ve 40 dolar, 50 dolar, 100 dolar size ceza yazabiliyorlar. Ondan dolayı burada hemen 2 dakikalık ödeme yapıyorsunuz. Ay sonunda bir bakıyorsunuz, diyorsunuz ki lan 2 dolar oraya ödemişim. 2 dolar oraya, 2 dolar, 2 dolar, 2 dolar derken bir bakıyorsunuz 1000 dolara yakın park parası ödemişsiniz. Yani siz mesela bu 1000 doları otomatik olarak cebinizden yok ediyorsunuz. Ama bunu farklı bir pasif gelire bağlasanız, işte benim arkadaşım yaptığı gibi arabanızın üzerine bir reklam panosu yaptırarak ve onun üzerine bir de arabanızı çıkartma yaptırarak, yani arabanızı kaplattırarak o şirketlerin reklamını yaparak o paraları kazandığınızda bunun gibi minimum tutarlar arkadaşlar ay sonunda cebinizde nötrleşiyor. Cebinizden para çıkmamış oluyor. Hani bunu böyle düşünebilirsiniz. Dostlarım, arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, bu video buraya kadardı. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video çok çok ama çok eğlenceli olacak. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkürler. Eyvallah.